Buna da başladık.
Başladın mı?
Aynen.
Selam çikolatalarım. Bugün e, bacak günü Melih'le. Klasik squat'la başlayacağız.
Bacak öncesi kardiyo.
<laughs> Melih bir ısınıyor. Önce bir e, squat, sonra X, sonra curl, ondan sonra calf, ondan sonra bir de bacak içi değişik şöyle bir şöyle bir şey var. Onu yapacağız.
Herkesin bir hareket edebildiği o mükemmel hareket.
Yani göt kaslarını kasan. Ondan sonra da şey yapacağız. E, omuza geçeceğiz. One arm cable yapıyoruz. Lat raise, shoulder press, one arm cable, reverse bilmem ne var ya arka omuza vuran, onu yapacağız. Ve ondan sonra trapez, bilek yapıp evimize gideceğiz. Bir de karın. Evet, bir de karın yapacağız.
Buraya bir fail şarkısı.
Çok açtık, çok açtık. Olmadı, olmadı. <laughs> Getir bacağını getir, getir bacağını getir. Modellik yapacağım. Yani şu kısımdan şuraya kadar öldürüyor. Hatta şuralar, bağının buralar çok pumplı.
Tamam. Kesinlikle G hareketi değil.
Bu hareketin ismi ne?
Bilmiyorum ki.
G hareketi.
G hareketi.
Oğlum içe geçmiyor, içe geçmiyor. Pistol aşağı. Boşuna bir steroid var ya. Hadi bakalım. Allah'ım olsun. Çok mu şey? on kiloyla.
Isınma dostum, ısınma.
E, Efe vardı değil mi Recep İstanbul?
Evet.
Yayın açtı.
H P M.
Hayır. Pahalı mı? Doğru gerçi.
Adidas.
Biraz normal normal de amına koyayım. İşte Türkiye'de değil.
Türkiye'de pahalı aslanım. Aksini iddia edebilecek kimse yok.
Ee, selam. Ee, telefondan ses kaydı yapıyorum. O yüzden hani birazcık şöyle bir yere koyuyorum. Bir saniye. Bugünkü video e, omuz bacak trapezdi. Güzel bir antrenmandı. Video çektiğimiz için biraz idmanlar çok uzuyor bu arada. Hani fark edilmiyor, tamam mı? Hani jimde geçirilen zaman su gibi akıp gidiyor. Harbiden akıp gidiyor. Hani güzel, eğlenceli bir videoydu. Kamerayla çektik bugünü. Şu anda kamerayla çekiyorum zaten. Daha iyi olduğunu inanıyorum. Tabii edit sonuçları gelince iki hep beraber göreceğiz. Çünkü ben de sizinle beraber izliyorum videoyu. Çünkü e, videoları tek tek Drive'a yüklüyoruz. Oradan da Utku yükleyip editliyor. Utku Antalya'da yaşıyor. Bir çıtır iki hepimiz için sürpriz bir video. Ama güzel bir video olduğunu inanıyorum. Bu bacak idmanını kafamıza göre yaptık. Hani eksik bölge kalmasın diye. O yüzden hani kendimiz planladık bir de bir nevi. Omuz idmanını birinden aldım. Kimden aldığımı hatırlamıyorum. Çünkü değiştirdiğim oldu, eklediğim, çıkarttığım hareketler oldu. Daha çok bana daha iyi hissettiren hareketleri eklemek istedim. Öyle. Bugün yine aynı üç yüz gram pirinç. Şurada da tavuğumuz var. Burada. Tekrardan ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye.